Herkese merhaba millet, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte efsane PUBG emülatör videosu çekeceğim. Bu emülatör bence dünyanın en iyi emülatörü. Herhangi bir kasma derdi yok. Herhangi bir FPS sıkıntısı yok. Ve tüm çekirdekleri 2K destekliyor. Gayet güzel bir emülatör. Ben şimdi onun size ayarlarını göstereceğim. Tuş atamaları ve makroları var. Ama makro konusunda birazcık tedirgin olabilirsiniz. Onları da burada halledeceğiz. Haydi şimdi videoya geçelim. Evet abi, emülatörümüz LD Player. Benim gerçekten hoşuma giden bir emülatör. Son zamanlarda zaten Tencent Gaming Buddy bana bıraktıracak kadar sevdirdi. Şimdi şöyle göstereyim. Öncelikle şuradan bir silahlarımızı alalım. Ondan sonra o fasıl çok uzun sürüyor. Şuraları geç, bir de AWM çekelim şuradan, o bize yeter. Evet abi. Bir de çantamızı alalım. Şimdi şu makroyu size gösterecektim ama unuttuğum bir husus var. 3.36 sürümünü indirirseniz makronuz oluyor. Bunu kaldırdılar. Ama ben size yine de makroyu nasıl, eski sürümü yükleyenler için ben nasıl yine de makro yapacağınızı göstereyim size. Ve birkaç soruna da el atacağım. Normal Tencent Gaming Buddy'de oynadığınız oyunda eğer şu şekilde dürbün açtığınızda ağaçlara bakınca, yani şuralarda bir sıkıntı yokken, yani atıyorum ben şu an videoda olduğum için çok fazla CPU kullanıyor. Eğer yani normal oyun oynarken şu şekilde baktığınız zaman eğer gerçekten oyununuz ayrıyeten kastırıyorsa LD Player'da böyle bir sıkıntı yok. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Değineceğim ikinci husus şu makro olayı. Evet abi. Makroda şimdi size şuradan gösteremeyeceğim. O yüzden hemen şu kaydı tam ekran alıp geleyim. Yeter. Evet abi. Bir de çantamızı alalım. Şimdi şu makroyu size gösterecektim ama unuttuğum bir husus var. 3.36 sürümünü indirirseniz makronuz oluyor. Bunu kaldırdılar. Ama ben size yine de makroyu nasıl, eski sürümü yükleyenler için ben nasıl yine de makro yapacağınızı göstereyim size. Ve birkaç soruna da el atacağım. Normal Tencent Gaming Buddy'de oynadığınız oyunda eğer şu şekilde dürbün açtığınızda ağaçlara bakınca, yani şuralarda bir sıkıntı yokken, yani atıyorum ben şu an videoda olduğum için çok fazla CPU kullanıyor. Eğer yani normal oyun oynarken şu şekilde baktığınız zaman eğer gerçekten oyununuz ayrıyeten kastırıyorsa LD Player'da böyle bir sıkıntı yok. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Değineceğim ikinci husus şu makro olayı. Evet abi. Makroda şimdi size şuradan gösteremeyeceğim. O yüzden hemen şu kaydı tam ekran alıp geleyim. Evet abi, şu an şu aşağı taraflarda gözükecek ama kusura bakmayın. Şöyle göstereyim. Buraya geldiğiniz zaman normalde 3.36 sürümündekiler için şurada bir tane makro seçeneği olacak. V ile gösteriyor direkt. Onu alacaksınız, buraya koyacaksınız. Bakın yerlere kadar gösteriyorum. Mesela şunu alın, şöyle çektiğimi düşünün. Oraya koyacaksınız. Ondan sonra mesela kaydettiniz. Şunu tekrar şöyle yapayım.
Geldiğiniz zaman mesela şurada alabileceğiniz tüm ürünleri direkt V'ye basıp boşaltabiliyorsun. Yani F spam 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 yapmak yerine hemen yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi kasma sorununda gayet iyi. Ve bu makroları da ayarlarsanız gayet güzel bir emülatör. Benim size önerebileceğim bir emülatör. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha çok bu şekilde emülatör videosu istiyorsanız ya da tanıtım yaptığımız videolar istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.